Arkadaşlar dün bir teklif geldi. Yani burada biliyorsunuz çabaladım çabaladım burayı dernek yapmak için 7 kişiyi bir araya getiremedim. 7 kişi. 7 kişi bir araya gelseydi valilikten gidip izin alacaktık. Burayı dernek yapacaktık. Ancak Aziz Nesin ne demiş? Bu insanların demiş en sonunda. Önce %60 demiş, sonra %70 demiş, sonra %90 demiş. %90'ı aptal demiş. Bana acil o %10 kişi lazım. Yani Türkiye'nin %10 akıllısı acil bana lazım. Çok acil. Yani yumurta kapının ağzında. Bu kimse bunun farkında değil. Arçelik'i aldılar. Yahudilerden bahsediyorum. Akbank'ı, Halk Bankası'nı, İyaş AVM'yi, Isparta'da, ondan sonra bilmiyorum benim bilmediklerim neler aldılar. Yani şimdi şurada bir tane konserve alıyorum misal. Üzerinde vatan yazıyor. Bu kesin diyorum İsrail malı yani. Böyle böyle bakıyorum artık olaylara. Sinsi sinsi geliyorlar diyor şey. Ozan Arif, kör müsün diyor. Ben de diyorum kör müsün, sağır mısın, dilsiz misin, dilsiz misin? Yani gelin diyorum, yani birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız diyorlar. Bunu kim diyor? Peygamberimiz diyor. Yani gelin birlik olalım, beraber olalım. Bu dünya hiç kimseye kalmaz diyorum. Adam diyor ya dünya münya ne diyorsun kardeşim sen diyor bana. Yani çünkü niye? O Aziz Nesin'in %90'ından biri bu adam. Bunu söyleyen. Gelin diyor tanış olalım. İşi diyor kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Çünkü bu dünya hiç kimseye kalmaz. Bunu ben demiyorum. Yunus Emre diyor. Peygamberimiz ne diyor? Öyle bir zaman gelecek ki bir camide 1000 kişi namaz kılacak. 1000. Bir tane diyor Müslüman çıkmayacak içlerinden. Bir tane. Şu anda Veyn zamanındayız. O zamandayız yani. 1000 kişi namaz kılıyor ama içlerinde bir tane Müslüman yok. Yani şöyle huşu içinde, gözyaşları içinde gerçekten Allah'a ibadet ederek namaz kılan var mı arkadaşlar? Ben Hazreti Ali'nin bir hikayesi var. Fazla da uzatmayacağım. Bu sefer insanlar sıkılıyorlar. Efendim yok çok uzattın. Benim şu işim var, benim bu işim var. Seni mi dinleyeceğim vesaire gibi. Hemen kısa kesiyorum. Peygamberimiz demiş ki her kim demiş vesvesesiz namaz kılarsa ona demiş, o zaman bir tanesi diyor ki deve. Ben de diyorum ki hırka. Artık hangisi doğru? Allahu alem. Allahu alem demek Allah en doğrusunu bilir demek.
Ben hırka diyeyim yine. Hırkamı hediye edeceğim demiş Peygamberimiz. Hazreti Ali de çıkmış, damadı biliyorsunuz Peygamberimizin. Efendim ben kılarım demiş. Evet, namazın sonunda sormuş Peygamberimiz. Demiş ki nasıl namaz kıldın mı? Nasıl vesvese var mıydı? Huşu içinde mi kıldın? Kıldım kıldım efendim ama demiş. En son rekatta demiş, şeytan demiş, yine içime girdi demiş en son rekatta. Acaba demiş yeni hırkasını mı verecek, eski hırkasını mı verecek? Hocamın dediğine göre de kırmızı devesini mi verecek, beyaz devesini mi verecek? Yani ben Allahu Ekber diyorum, başlıyor vesvese benim içime girmeye. Yani o sonunda giriyor ona vesvese o zamanlar, şimdi en baştan başlıyor bu vesvese. Yani bu kadar şeytan içimize girmiş yani. Yahudiler de bana göre şeytan, Netanyahu da şeytan. Yani arkadaşlar uzatmıyorum, kesiyorum. Görüşmek üzere diyorum. Ne diyeyim, bir şey demiyorum.